Acaba bugün ne yesek ya? Pilav.
Pilav.
Pilavla yoğurt mu yiyelim?
Evet. Evet.
Kim pilav istiyor?
Ben.
Peki bir dakika. Şöyle yapayım. Ben şurada dursam daha iyi. Evet. Kim pilav istiyordu? El kaldırsın. Pilav isteyenler elini kaldırsın. Acaba yanında tavuk da yesek mi?
Evet. Olur. Olur.
Kızarmış tavuk söyleyelim mi?
Evet.
Çok güzel olur ha.
Baba ben tavuk çok severim.
Bir de yanına yoğurt. Ne istersin Alaz? Sever misin?
Baba bak bana
Bir daha söyle.
Tavuk severim.
bak bana bak.
Bir dakika ama kalkın demedim ki, oturmanız lazım. Daha konuşuyorduk. Sohbet ediyoruz. Eliz'cim oturur musun lütfen? Hayır, bir şey soracağım size. Oturun. Oturun, çok önemli bir şeyler soracağım size. Şş. Hadi. Şimdi beraber pilav yapacağız. Anlaştık mı?
Annesi. Annesi.
<laughs> Bir de yoğurt.
Annesi.
Ben şimdi hemen tavuk söylüyorum. Anlaştık mı? Tavuk söyleyeyim mi?
Annesi.
Tavuk söylüyorum şimdi. Tamam mı?
Baba.